Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde vaka artışlarına göre, hastane doluluk oranlarına göre, yoğun bakım doluluk oranlarına göre, illerdeki vakaların sayılarına, vefat sayılarına, aşılama oranlarına göre ülkemizde şu anda uygulanmaya devam eden 17 Mayıs 2021 tarihinde sona erecek olan tam kapanmayla alakalı yeni açıklamalar geldi. Yapılan açıklamalarda özellikle Bilim Kurulu tarafından, Bilim Kurulu üyeleri tarafından yapılan açıklamalarda tam kapanmanın ayın 17'sinde her ilde bitmeyeceği ifade edilirken bazı illerde 24'üne kadar, bazı illerde ise ayın sonuna kadar tam kapanmanın uzatılabileceği ifade ediliyor. Çünkü illerde bazılarında vaka artışlarında ciddi düşüşler elde edilirken maalesef bazı illerimizde hala da vaka ve hastane doluluk oranları, yoğun bakım doluluk oranlarında istenilen düzeye gelinmiş durumda değil açıklaması geldi. Bundan dolayı Bilim Kurulu 17 Mayıs tarihinden itibaren il bazında, bölge bazında kademeli olaraktan yasakların gevşetileceği ifade ediliyor. Birdenbire ülke genelinde bütün her yerde yasaklar komple kaldırılmayacağı ve de ülkede 81 ilde birden yasaklar bitti diyerekten herkes birden dışarı çıkartılamayacağı ifade ediliyor yapılan açıklamalarda. Ülkemizde bazı iller var ki Çanakkale gibi, Yalova gibi, İstanbul gibi, Kilis gibi, Giresun gibi bu tip vakaların yüksek görüldüğü, hala da bulaşın çok riskli olduğu illerimizde maalesef 17 Mayıs'ta tamamen yasaklar kalktı, serbestsiniz, dışarı çıkabilirsiniz açıklaması gelmesi beklenmiyor. Bu illere il ilçe hıfzıssıhha kurulları, il sağlık müdürlükleri ve sahadaki filyasyon ekiplerinin verilerine göre yeni ek yasaklar, yani 17 Mayıs tarihinin 24 Mayıs'a kadar uzatılması, bazı illerde daha ileriki seviyelere kadar uzatılması, ayın 30'una kadar uzatılması planlandığı ifade ediliyor Bilim Kurulu üyeleri tarafından. Bu da ülkemizde yeni görülen özellikle Hindistan varyantının İstanbul'da daha çok görülmesinden dolayı İstanbul'da yasağın 17'sinden 24'üne kadar çıkmasının büyük bir ihtimal olduğu ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. Sizce de bu artış gösteren yerlere, vakaların düşmediği yerlere yasaklar uzatılmalı mı? Vakaların düştüğü yerlerde ise normalleşme, yani yasaklarda gevşemeye gidilmeli mi? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.